Esenlikler arkadaşlar. Şimdi yeni ürünümüzü açacağız. Kedi tuvaleti, otomatik kedi tuvaleti. Nasılmış bu kedi tuvaleti? Ne işe yarıyormuş? Onu göreceğiz. Siyah, hadi in bakalım aşağıya. İnmeyeceğim mi? O zaman dikkat et. Şimdi önce bir kutumuzu açalım. Kutumuz üstten mi açılıyor? Evet, üstten açılıyordur. Heh. Evet. Bir de buradan açalım. Siyahımız burada. Gecemiz mamasını yiyor. O yüzden onu şimdilik göremiyoruz. Yemiştir mamasını. Çağıralım da gelsin. Siyah da inmemek için ısrar ediyor. Aferin siyah. <laughs> Ha, miyavlıyor gece de orada. Heh. Böyle açalım. Evet. Şu ayaklarını da al bakayım. Şu ayaklarını gel. Tamam, oturabilirsin burada. Seni yerim ben. Eşek sıpası. Oh. Şimdi açtık. Oo, size hediye mi göndermişler? Yok, poşet. Evet, temizlik poşetleri çıkıyor. Temizlik poşeti çıktı. Şöyle açalım. <laughs> Siyah beyazı görünce dayanamadı. Beyazı sevmiyoruz. Evet, gece gelsin, gece. Gel gece. Gel. Gece. Gel kızım, gel. Geç. Kız ne bakıyorsun? Geç. Geç. Gel. Evet, geceyi özgür bıraktık. Çünkü siyah gecenin mamasını yiyor. Şöyle bir köpük çıkıyor. Nereden düştü. Bu ne? İçinden çıkan elektrikli aksamlar. Bak bu şekilde bir elektrik bağlama priz yeri. Kokuyu engellemek için. Kömür ve bir tane bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor içinden. Bunu kullanma kılavuzuna sonra bakarız. Sonra poşetini çıkardım.
Evet, gece de geldi. Nasılsın gece kızım? Hı. Sürekli hı sesi. Dişi kedilerde olan bir şey herhalde bu. Ve bu şekilde çıkardım. Kutuyu böyle göstereceğim. Televizyon açıldı, kumanda düştü. Şöyle bir kutusu, içinde de böyle bir köpüğü var. Bunu oraya koyalım. Televizyonu kapatalım. Şimdi böyle görünen bir cihaz. Uzay gemisi formunda, uzay gemisi kapsülü. Tasarımını çok beğendim. Ne oldu mama isteyici? Mama isteyici bir kedimiz var. Mavilerini söküyorum. Sonra da deneyeceğiz. Şeyini deneyeceğiz. Diye kamera şeyini, uygulamasını. Şöyle bir hazne çıkış yeri var. Ve uzay kapsülünün içindeki dönen kısım poşetli halde. O kısmı açalım. Evet, açıyorum. Çok, çok kolay tak çıkar mantığıyla. Ağır değil o kadar da. Tek elle rahatlıkla kaldırıyorum ben. Siz iki elle rahatlıkla kaldırırsınız. Sonra alttan şöyle bir şey çıkıyor. Bunları falan çıkaracağız tabii ki dönmesi için. Dönmesi için şöyle iki tane teker var. Burada. Burada da mekanizma var döndüren. Çok kurcalamak istemiyorum. Hemen bir poşet geçirelim. Neden kurcalamak istemiyorum? Bir çalışsın da önce. Normal bir şekilde çalışsın, bir yerini oynamış olmayalım. Değil mi? Tecrübeli izleyiciler de böyle düşünür. Poşetini aldım. Bu poşeti zaten bulabilirsiniz. Yani şu boyda poşetler satılıyor. Büzgülü. Büzgülü deniyor buna. Böyle açıyoruz. İçine koyuyoruz. Değil mi? Öyle olacak. Bence öyle olacak. Önce şunu çıkaracağız herhalde. Keşke kullanma kılavuzuna baksak. Bence çıkıyordur bu ya. Önce burasıdır.
Şöyle yaparsak büzelim bir de biz bunu. Buna taktım ben. Ha, bu çıkıyor zaten. He, tamam, bunu komple büzgüye koyalım abi. Yok, içi pislenir. Tamam, ben buna bakacağım. Kutu açılım videosu olsun bu. Kullanım videosu değil. Kutu açılım videosunda uzay gemimizi parçalara ayırdık. Gördüğümüz gibi üçünden de bir tane kocaman bir kullanma kutusu çıkıyor. Kağıdı, poşeti nereye bağlayacağımızı şimdi öğreniriz. Bu da böyle dönüyor böyle. Böyle dönüyor. Evet. Ters yapmadık. Evet, bu şekilde. Delik bu tarafa gelecek. Bu tarafa da yeri belli. Döndürüyorsun. Dönmesi lazım ki otursun. Heh. Oturuyor, bu da çıt diye girecek içine. Gir bakayım. Yok, girmiyor mu? Bence girer ya. Sonra çıkartma yeri var. Bu dönme işi tam olmamış çünkü, o yüzden oluyor. Burası tam oturacak. Sonra da şurası çıt diye girmesi lazım. Şöyle göstereyim. Çıt diye girmesi lazım. Burası, heh, şimdi mi oldu? Yok. Arkadaşım niye oturmuyor? Ha, şimdi oldu bak. Şurası tam denk gelmezse burası oturmuyor arkadaşlar. Bu kolay kolay çıkmıyor. Düğmeye basıp bunu çıkartıyorsun. Bunun için temizlemek için çıkarıyor. Bunu her zaman çıkarmayacağım muhtemelen. Bu da içinde dönüyor. Dönen şey mekanizmaya bağlı olduğu için ben elimle döndüremiyorum. O mekanizma onu döndürecek. Şöyle bir şey var. Bu ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Hemen çıkıveriyor. Böyle bir mekanizması var. Bak çıkıyor hemen. Burayı şurası şöyle genleştiği için kurtuluyor. Ona dikkat etmek lazım. Bu kadar. Kutu açılım videosu bu. İşte burada. Modeli, markası. Modeli, markayı tanıtmak. Evet, modeli, markası Kiwipets KPLB 10770, yani Kıbrıs, Paris, Lüleburgaz, Bolu 107 70 65 litre iç hacim otomatik kendini temizleyen kedi tuvaleti. Bir sonraki kutu açılımında görüşmek üzere.